Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok çok iyisinizdir. Bizi soracak olsanız biz hamdolsun iyiyiz arkadaşlar. Bugün buzdolabı temizliği yapacağız ve buzdolabım aşırı derecede hem dağınık hem kirli. Dedim ki bugün şöyle güzelce buzdolabını temizleyelim, düzenleyelim. Ee, öyle arkadaşlarım. Şimdi ondan öncesinde bulaşık makinesini çalıştıracağım. Şu viral olan Asparagas'ın çıkardığı bulaşık makinesi deterjanından aldım. Denemek amaçlı makinemi çalıştıracağım. Bir deneyelim, inşallah güzel çıkar, memnun kalır. Sonuçta bu yerli malı, yani Türk malı. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce bulaşık makinesini çalıştırayım. Daha sonrasında buzdolabına başlayalım. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? <laughs> O dağınık görüntüyü görmeye. Ay valla. Bakar mısınız? Ee, aşırı derecede ipin ucu kaçtı yani. Hemencik şu buzdolabımı şöyle güzelce temizleyelim. Bayağı bir dağınık durumda. Yani temizleyeceğim de doğrusunu el sürmedim. Aldığımı koydum, aldığımı koydum ve artık bulamıyorum yani bazı şeyleri. Şöyle güzel bir düzenleyelim bakalım birlikte. Şimdi arkadaşlar ilk önce parça, içindeki parçalarını yıkayacağım. Onlar kuruyana kadar da buzdolabının içini temizleyeceğim.
Şimdi diyeceksiniz ki bu büyük parça burada nasıl durulacak? Alışıyorsunuz arkadaşlar. Yani küçük yerlerde de iş yapmaya alışıyorsunuz. Yani şimdi göstereceğim size zaten. Böyle banyoda falan yıkıyormuş. Büyük parçaları duruluyormuş. Ama ben alıştım artık. Gördünüz mü? Hiç şeye, banyoya gerek kalmadı. Banyoda yıkamaya, durulamaya. Gayet mutfağımda küçücük, minimal mutfağımda ben bunu yıkayıp duruyorum. Ama yeter diyorum ya, kırmızı bayağı.
Bunu diyeceğim.
Tamam bekle dur geliyor.
Bak ben bunu diyeceğim bile.
Aferin kızıma. Bana da iz- haber verirsen sevinirim. Tamam anneciğim.
Ne ne böyle ne.
Evet canlarım, şimdi ben buzdolabının bütün parçalarını yıkadım. Onlar kuruyana kadar buzdolabının içini bir sileceğim. Ben sirkeli suyla siliyorum. Ama böyle çıkmayan lekeler olduğu zaman oraları böyle birazcık cifle e, şey yapıyorum. Ciften destek alıyorum yani. Çünkü bazen böyle hani bir şeyler dökülüyor falan, onlar kuruyor. Tabii onlar cif şeyle çıkmayabiliyor. Yanlış da giymişsin anneciğim. Ne annesi? Hı hı. Giymişsin anneciğim.
Evet arkadaşlar, benim şöyle buzdolabı düzenim bitti. Evet, bu şekilde. Şu aşağıda şu anda şeylerim var, erzaklarım var. Onları kaldıracağım. Aklımda bir plan var arkadaşlar, uyarsa. Arkadaşlarım buzdolabının için temizliği bitti. İyi kötü düzenledim. Şimdi dışı kaldı. Dışında, dışında bir cifleyim. Daha sonra bitiriyorum inşallah.
Şimdi arkadaşlarım benim buzdolabı temizliğim komple bitti. Şimdi şu yeni bulaşık tabletini denemiştik ya. Ona bir bak Şimdi bakıyorum. Aslında tek kullanımda anlaşılmaz. Bu böyle kullandıkça kullandıkça anlaşılır ama bakar mısınız? Parlatmış yani, gayet de temiz. Ve ben bunu bayağı yağlı, yani zorlaştırmıştım. Bayağı yağlı bırakmıştım. Bakar mısınız? Hani bakın. Şu cezvemin içi çok kötüydü. Bakalım gerçekten çıkarmış mı? Evet. Evet arkadaşlar, buzdolabımı beraber temizledik, düzenledik. Saatlerimiz şu anda öğlen iki buçuk. Ela'yı uyutmadım. Bugün günlerden çarşamba. Hemen bu videoyu editliyorum. Ee, bugün akşam üzere en geç akşam yayında olacak arkadaşlar. Hemen taze taze bir video ile videoyu paylaşacağım sizinle. Ee, kızımı şeye götüreceğim, A V M'ye götüreceğim. Zaten çok yakın. Öyle arkadaşlarım, ben şimdi videomu burada kapatayım. Daha sonra editimi yapayım. Sonra hazırlanıp biz kızımla A V M'ye gidelim. Ona akşam yedi sekiz gibi büyük ihtimalle yayında olur arkadaşlar video. Neyse canlarım, buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz eğer çok çok teşekkür ediyorum. Videom, videolarımı beğenip kanalıma, özellikle kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.